Arabanın altında metrelerce sürüklenerek can verdi. Çorlu'da yol ortasında oturduğu öne sürülen bir kişi, yoldan geçen otomobilin altında kaldı. Yaklaşık 85 metre araç altında sürüklenen adam feci şekilde hayatını kaybetti.
Fuar alanı. Ya yanına yazın. Buraya fuar alanı yazarsın. Ben toprak alan yazdım.
Olaydan sonra geldik zaten arada, yerde ayakkabı ve parçaları vardı zaten. Ayakkabı vardı. Bir geldik kaza olmuş zaten.
Evet.
Arabanın altında adam vardı. O sırada fark edince hemen 112 aradık.
Adam yolun ortasında oturuyormuş. Evet. Ben vurdum, ses geldi. Ben zannettim köpeğe vurdum. Biraz ilerledim. Arabanın altından ses gelmeye başlayınca durdum.